Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hem çok lezzetli hem de çok kolay yapılan çiçek kurabiye tarifine geçelim. Oda ısısında beklemiş iki yüz gram tereyağını yoğurma kabına alalım. Ardından bir adet yumurtayı ilave edelim. bir buçuk su bardağı pudra şekeri ve bir buçuk su bardağı nişastayı da ekleyelim. bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket şekerli vanilini de ilave ettikten sonra yoğurmaya başlayalım. Yavaş yavaş un eklemeye başlıyorum. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı biraz yumuşak gelebilir. O zaman doğru yoldayız demektir. Bu kurabiye hamurumuzu ikiye ayıracağız arkadaşlar. Yarısını kakaolu yapacağız. Yarısını bu şekilde sade bırakacağız. Özellikle kurabiye hamurumuzu bu noktaya kadar biraz yumuşak bıraktık. Çünkü hamurumuzun yarısına kakao ekleyeceğiz. Bundan dolayı diğer kısmına da tabii ki un eklemek durumundayız ki aynı kıvamda olsun. Hazır elim kakaoyu bulanmışken kakaolu hamurdan başlıyorum arkadaşlar. Kurabiye hamurumuzdan fındık büyüklüğünde koparıp yuvarlamaya başlayalım. Biraz uzun sürse de gerçekten eğlenceli oluyor. Özellikle de çiçek yapma kısmında. Bu noktada yardım alabilirsiniz. Süreç biraz uzun sürüyor dediğim gibi.
Evet, çiçeklerimizi yapmaya başlayalım. Ortaya bir tane kakaolu, e, hamurdan koydum. Etrafına da altı adet sade hamurdan koydum. Gördüğünüz gibi çok şirin görünüyorlar. Yapması da gerçekten çok eğlenceli. Bir taraftan yaptıklarımı tepsiye diziyorum. Bir kürdan yardımıyla yapraklara çizikler atıyorum. Ve kurabiyelerimiz pişmeye hazır hale geldi arkadaşlar. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş dakika boyunca pişirelim. Ve şirin mi şirin kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye. Göze de hitap ediyor. Yapacak olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.